Merhaba arkadaşlar, bugün anneme yardım edeceğim. Peynir salamura yapacağım. Salamura daha önceki buzdolabının olmadığı zamanlarda yiyecekleri daha uzun saklamak için kullanılan yöntemdir. Bunun sebebi ise tuzlu suyun içinde bakterilerin yaşayamaması. Bunu yapmak için de bana lazım olan şeyler su, kaya tuzu, yumurta ve kaşık. Önce yumurtayı suyun içine atıyorum. Bakın, dibe çöküyor çünkü yumurtanın yoğunluğu suyun yoğunluğundan daha fazla. Yumurtayı. Şimdi içine birazcık tuz katacağım. Şimdi karıştıracağım. İçine şimdi tekrardan yumurtayı koyacağım. Hala dibine çöküyor. Yumurtayı tekrardan alacağım. Şimdi yumurtayı tekrardan atacağım. Hala dibine batıyor. Hala yumurtanın yoğunluğu suyun yoğunluğundan daha fazla. Evet arkadaşlar, birazcık daha tuz ekledim içine. Evet. Hala yumurtanın yoğunluğu daha fazla. Şimdi yumurtayı bir daha atacağım. Gördüğünüz gibi oldu. Suyun yoğunluğu yumurtanın yoğunluğundan fazla. Şimdi bu tuzlu suyu peynirin içine dökeceğim.